Gidiyorum bu şehirden. Yoruldum anne. Çok yoruldum ama azıcık uzanayım desem sığamam ki kucağına. Büyüdüm ya artık, aklım inanmaz masallara. Sen bir varmış demeden yüreğim hiç yokmuş der. Ah be annem, İnsan büyüdüğünde bütün masallar yalan olurmuş meğer. Bir kefareti olacaktı sahipsiz sevmelerimin, minnet etmediğim en afilli yalnızlıklarımın. Bir kefareti olacaktı elbet zamansız usanmaların, kırılgan cümlelerimdeki bir sürü imla hatasının nereye kadar kaçabilirdim? Ayak izlerimdeki tenimin kokusundan. Yürümeye korktuğum sokaklarda, hüzün düşerken gün batımına, kaybetme nöbetlerimde suretlerde karanlık bir şehir. Beni kedere boğan umutsuz dileklerim. İçimi hüzne salan yalın ayak bakışların. Bu şehirden gidiyorum, gömerek geceyi içime, sabahın hüznünü beklemeden gidiyorum bu şehirden. Gidiyorum. Gecenin bir vakti gidiyorum bu şehirden. Yüreğimin sessiz adımları duyulmayarak. Gidiyorum, geçiyorum gölge gibi, görmeyen gözler arasından. Ruhumun tehnalığında sonsuz bir gizeme doğru yoldayım. Bıraktım kendimi gecenin karanlığına. Kayboluyorum kuytu sokaklarda. Yalnızlık tek yoldaşım, bakıyorum son kez arkamda kalan kırık dökük hatıralara. Gözleri kör olmuş kırlangıçlar gibi. Gururu yıkılmış soyadlar gibi. Bu şehirden gidiyorum. Gidiyorum bu şehirden.